iki bin yirmi beş Fiat Doblo Kombi mi, Peugeot Rifter mı? Hangi oto kıyaslayalım? Fiat Peugeot birleşmesi sonrası doğan Stellantis grubu maliyetleri düşürmek adına ortak motor kullanıyorlar. Doblo da bundan nasibini aldı ve Multijet yerine artık bir beş Blue H D I motorla geliyor. Her iki aracın da dört silindirli dizel motoru yüz otuz beygir güç, üç yüz Newton metre tork üretiyor. Motorda olduğu gibi şanzımanda da ortaklık devam ediyor. Her iki model de altı ileri manuel ve sekiz ileri E A T sekiz tork konvertörlü otomatik şanzıman seçeneğine sahip. Rifter ve Doblo'nun maksimum hızı yüz seksen kilometrenin biraz üzerinde. Rifter sıfır yüz hızlanmasını on on bir saniye aralığında tamamlıyor. Doblo için veri yok. Yeni Doblo için EuroNcap testi yok. Rifter ise makyajsız versiyonuyla yedi yıl önce teste girdi ve dört yıldız aldı. Rifter'lar özellikle de yolcu sürücü güvenliğinde yüksek puan alarak dikkat çekti. Güncel güvenlik donanımları ile ilgili puan beş yıldıza bile çıkabilir. Her iki araç da hafif ticari minivan segmentinde yer alıyor. Araçlar hemen hemen aynı uzunluk, genişlik ve yükseklikte. Ağırlıkta ise Doblo yetmiş beş kilogram daha hafif. Ancak bu hafiflik ölçüm farklılığından olabilir. Doblo ve Rifter bagaj tarafında koltuklar dik, tavana kadar bin üç yüz elli litre, arka koltuklar katlandığında üç bin litre hacim sunuyor. Her iki araç da altı litre dizel karma yakıt tüketim verisiyle geliyor. Dizel özellikle yük taşımacılığında avantaj sağlıyor. Buraya kadar her şey aynı olsa da Bursalı Doblo'nun fiyat tarafında yüz bin T L avantajı var. Sizce hangi ticari? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.